Her e, maddenin belli bir salınımı oluyor. Yön, salınım yönü oluyor. Salınım sayısı oluyor. Öne, arkaya vesaire. Normal olarak e, biz bunu e, herhangi bir gıdanın yarayışlı, faydalı olup olmadığını tespit için kullanıyoruz. Mesela şurada çayımız, çay, her neyse, süt. Bunu tutuyoruz. Bu anda bu bana faydalı mı değil mi? Nötr.
Nötr.
Faydası da yok, zararı da yok.
Gerçek süt veya değil.
Veya şöyle, her parmaktaki her boğum vücudun bir bölgesini karşılıyor. Ona tutuluyor. Mesela şurası baş bölgesi, boğaz, yutak, e, omuzlar, kollar.
Kalp neresi hocam?
Soldan sağa dönüyorsa o organ sağlamdır, sağlıklıdır. Eğer bir yerde ters dönüyorsa orada rahatsızlık vardır. Şurası kalp.
Kalp. Fena değil hocam.
İşte böyle şey yapıp da ondan sonra yani hafifçe iğne batırarak veya dokunarak, düşünceyle, okuyarak filan öyle tedaviler yapılabiliyor.
Müzikle yapılır.
İşte bu size son derece faydası olur. Mesela gül şey, elde tutulur veyahut da e,
Altına koyulur.
mesela C D'lerden hangisi uygundur ona tutulur.
Bunun metodunu belirleriz diyorsunuz, öyle mi hocam?
Belirlenir. Bu sizin için çok çok faydalı olan bir şey metot.
Bu maddesi ne sarkacın? Neyden yapılıyor hocam?
Çok değişik şeyler olabilir. Bu çok özel olarak tornada çekilmiş e, manda boynuzunda.
Manda boynu.
Çeşitli ağaçlardan olabiliyor, camdan olabiliyor, e, taşlardan olabiliyor veya tahtadan olabiliyor. Değişik şeylerden olabiliyor. Ama yani natürel olması önemli. İpi de natürel.
Bu e, şimdi nötr var kavramı, pozitif var, negatif mi var? Üç, üç durum mu vardır evrende, bütün olaylarda? Onu nasıl ifade ediyoruz? Müzikte nasıl ifade ediyoruz hocam? Müziğin nötr olması, pozitif, negatif olması, ternary dediğimiz durum, bunu nasıl ifade edeceğiz müzikte? Veya gıdada. Orayı bir açar mısınız hocam?
Gıda da işte bunu soldan sağa doğru dönerse o vücuda o anda o kişiye yarayışlı.
Yarayışlı. O anda o kişiye, o şartlarda.
Evet.
Ortam, sıcaklık, gıda, yaş.
Evet.
Öbür tarafa durarsa, nötr olursa
Sağdan sola dönerse zararlıdır.
zararlı, hızlanırsa daha zararlı,
Evet. Sağdan sağa şey yaparsa, hafif dönerse faydalı.
faydalı.
Böyle dönerse çok faydalı.
Bu sağ sol meselesini bir de müzikle anlatın hocam. Orada nasıl bir uygulaması var? Nötr.
Şöyle yapıyorum ben mesela, bana bazen fuarlarda soruyorlardı bize hangi e, makam uygun diye. Bütün dizilmiş durumda C D'lerimiz var. yirmi çeşit ve de tasavvuflarla beraber yirmi yedi çeşit C D var. Elini koyduruyorum ve teker teker şeylerin üstüne tutuyorum. Hangisinde soldan sağa dönüyorsa o C D o kişi için faydalı. Onu dinlemesi lazım.
İçindeki sesin kaydından da etkileniyor öyle mi hocam? Dinlemesine gerek yok.
Tabii. Evet.
Mana boyutunda etkileniyor.
Hı hı. Tabii.
Evet.
Onun frekansı onunla beraberdir zaten.
Evet. Bu